Değerli arkadaşlar merhabalar. Temettü skorları Mart videosuyla karşınızdayım. Temettü 25 endeksinde yer alan şirketler içerisinden en cazip pozisyonda olabilecek şirketleri değerlendirdiğim bir seri. Bu noktada uzun vadede yatırıma şirketlerin sadece temettü verimliliğiyle değil birçok kriter ile değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü başlangıçlar çok önemli. Şirketin daha cazip dönemlerinde yapmış olduğunuz ortaklıkta ilerleyen dönemlerde cazip fiyattan aldığınız hisse senetlerine temettü verimliliğiniz çok daha yukarıki seviyelerde olacaktır. Örneğin 2 liradan almış olduğunuz şirketin fiyatları örneğin 2 yıl sonra 5 liraya gittiğini varsayalım. %10 da temettü açıkladığını düşünelim şirketin. Yani 50 kuruş her lotuna şirket ödeme yapacağını bu noktada belirtiyor. Ama bakın burada bizim 2 liradan maliyetlendiğimizden dolayı buraya da aldığımız 50 kuruşun neticesinde aslında temettü verimliliğimiz %25 seviyesine ulaşmış durumda. O yüzden ilk başlangıç seviyeleri oldukça önem arz ediyor. Peki bu noktalara ben hangi hususlarla dikkat ediyorum? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şirketin piyasa defter ortalamasının geçmiş piyasa defter ortalaması ile olan ilişkisi benim için çok önemli. Hem kendi piyasa defter ortalaması tabii ki 0,1 bandı içerisinde veya bu seviyeye yakın olmasını isterim. Ancak hani geçmiş veri de çok çok önemli. Her şirketi böyle 0,1 bandında yakalayamıyoruz. Yeri geliyor onlara çıkıyor ama FK destekleyebildiği şirketler var. Kazançlılık güçlü geliyor. Piyasa değeri de haliyle daha fazla rağbet gelir ve yükselir. Öz sermaye karlılığına önemsiyorum. Buradan yine bir puan gelmekte şirketlere. Ayrıca 5 yıllık temettü verimliliğinden de yine puan veriyorum. Örneğin 5 yıl içerisinde 4 defa temettü verdi. Ben yine de 5'e bölüyorum buradaki oranı. Böyle bir değer çıkıyor ortaya. Son yıl temettü verimliliğinden de yine şirkete önemli bir puan gelmekte. Ayrıca dip seviyesine ne kadar yakınsa, bakın burada sadece Anadolu Sigorta en dip seviyesinin yıllıkta sadece %11 üzerinde olduğunu söylüyor. Buradan tabii ki güzel bir puan alıyor. Peki zirve seviyesinden de %64 düştüğünü görüyoruz. Bu düşüşler de haliyle tepkiler için bir ortam hazırlayabilir. Burada da yine ayrıca pozitif bir durum olarak görüyorum. Buradan da ayrıca biraz olsun puan gelmekte. Birinci sırada geçen ay ikinci sırada yer alan şirket Anadolu Sigorta lider oldu. Bakıyorum puanla 40,98. Bundaki en büyük etken 5 yıllık bakın piyasa defter ortalamasından çok daha aşağı bir değer görmekte şirket 0,81'lere kadar düşmüş. Bakıyorum 1.10 bandı içerisinde çok güçlü bir FK oranı da var. Bu veri de çok çok güzel bir durumda. 4 temettü verimliliği ortalama bir temettü verimliliği yer alıyor. Demek ki konuşmuş olduğumuz hususlardan da dipe yakınlığı, zirveden ciddi düşüş oranlarından da güzel puan gelmekte. Bakıyorsunuz yabancılarda da hiç fena sayılmayacak bir oranda yükseliş var. Bir %5'lik aşağı yukarı yükseliş olduğunu görüyoruz. 14 milyona yakın. Burada bir 606 binlik bir giriş var. Bu da önemli bir artı puan olarak yazıyor. Lider olabilmiş durumda Anadolu Sigorta BIST Yıldız Endeksi şirket. İkinci sırada Anadolu Efes'i görüyoruz. BIST 100 şirketi. Burada yabancı yine fonlarda girişlerin olduğunu görüyoruz. Ufak da olsa biraz giriş var. %3'ler gibi kalıyor.
Bir yabancı fonda artış var. Piyasa defter ortalamasına baktığım zaman 0,74'ü görüyorum. Geçmişinde baktığım zaman 1,12'lerdeymiş. Bu durumda gayet hoş görülmekte. Öz sermaye karlılığı aslında zayıf ancak şirketin de ciddi miktarda itibarına da bu zarar vermiş. Bu durumda bir fırsat olabilir mi şeklinde okumak gerekiyor. Bazen şirketlere bir kar açıklanır, 3 fazla gider. Bu da marifet olmuyor. Ama bir şirket yeri geliyor bir zarar açıkladığında 3 aşağıya gelmişse geri geldiğinde bu da fırsatlar olmakta. Çok şirkette gördük bunu. Türk Hava Yolları, Tekfenler'de yeri geliyor Kardemirlerine kadar zarar açıkladığı dönemler vardı. Şimdi önemli potansiyelde kazançlılıklar yazıyorlar. Temettü verimliliğine baktığım zaman 7,11 yine önemli bir miktarda dağıtım gerçekleştirmiş şirket. 5 yıllık ortalaması 3,57 görüyoruz. Dip seviyelerine yakın %18 sadece en dip seviyesinden yukarıda. Hemen yan tarafına baktığım zaman %60 zirve seviyesinden düşebilmiş. 37 lira 68 kuruşlardan düşmüş şirket. Bunlar da artı puan olarak yansıyor. 35 puan ile ikinci sırada yer alabildi. Üçüncü sırada ise Otkar var. 7. sıradan 3. sıraya çıkabildi. Bundaki en büyük etken ise piyasa defter ortalamasının 6,45'lere doğru geri çekilmesi. 5 yıllık ortalamasına bakıyoruz. 9,87. Çok ciddi bir piyasa defter ortalaması aşağıda olma durumu var. FK'sı 1.10 bandı içerisinde. Bu durum da güçlü. Temettü verimliliği ortalama bir puan görüyoruz 4,66 ile. Bu hususlar bağlamında şirket 3. olabildi. Bakın öz sermaye karlılığı şirket bu yıl çok ciddi büyüyebildi. Piyasa defter oranını bakın bu altı küsürlerini taşıyabilecek seviyelerde artışlar, yani kazançlılıklar gelebildi. Çok ufak da yabancı fonlarında pozitif durumda yine görüyoruz BIST 50 şirketinden. Ayrıca temettü 25 endeksinde de değişiklikler oldu. Alınan şirketler Doğan Holding, Eczacıbaşı İlaç, Eczacıbaşı Yatırım, İndeks ve Koç Holding listeye eklendi. Aksigorta, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Kordsa, Tekstil, Şişecam ve Tekfen listeden çıkartıldı. Buna göre de ben de listeyi güncelledim ama yeni eklenen şirketler biraz aşağılarda kaldılar. Liste bu şekilde oluştu. Hemen şöyle biraz daha bakalım Anadolu Sigorta'nın. Bakın son dönem net karını görüyoruz. Burada 236 milyon ile gayet güzel bir kazançlılık olmuş. Geçmişine göre en yüksek seviyede net karın geldiği dönem. FK'sını görüyoruz zaten. 1.10 bandında gayet iyi durumda. Bu şirket bu yönleriyle öne çıkıyor. Hemen şöyle tekniğine baktığımızda da çok ciddi bir düşüş var. Bakın EMA 377 seviyesinin altına düşecek hale aldı. Şirketin bakın geçmişinde EMA 377 seviyesinden güçlü desteklerini görüp yükselişini görüyoruz. Artık bu çok ciddi aşağıya sarkışlardır. Böyle dönemlerde değer yatırım şirketlerinde işte fırsatlar yoklama önem arz ediyor. Çok ciddi bir aşağıya geri gelme söz konusu. Hemen şöyle şirketin aslında piyasa defter ortalamalarında geçmişinde bakın ne kadar daha yukarıki seviyeler var. 1.70'lere gittiği dönemler var. Burada iki tane tepe var. Oldukça aşağı seviyelere gelmiş durumda. Bakın 2017 yılının aşağı yukarı piyasa defter ortalamaları daha aşağı dönemler olmuş ama benim için şu bölgede bu kazançlılıklar ile kalıcı olması lazım. Oldukça aşağı bir piyasa defter ortalaması görüyoruz bu şirkette. Şu anda günlükte tabii ki süreç negatif. Umarım bakın eğrisel grafiğinin söylediği şu yukarı yönelim başlar. Bakın yeşile doğru dönmüş ve buradaki dirençlerini tekrar kırmaya çalışır. Çünkü önemli bir sarkma söz konusu. Hareketli ortalamalarından çok uzaklaşmış durumda. Bu da bir tekrar tepkiler için bir fırsat doğurur mu? Bu noktada tabii ki teknik veri kadar konuşabiliyorum. Bundan sonraki hususlar tabii ki sizin yatırım stratejinize bağlı durumlar. Bakın bulut ve hareketli ortalamalar burada destek olduğu dönemlerdeki rallilerini görüyorsunuz. Ne kadar güçlü ralliler gelebilmiş. Bu dönemde bulut altı bir dönem. Şu anda hani bu negatif dönemlerde yani değer yatırımı noktasında değerlendirmek size kalıyor. Hemen şöyle devam edelim. İkinci şirket ile Anadolu Efes. Anadolu Efes şöyle hemen son bilançosunda zarar yazmış durumda. Eksi bakın 200 milyona yakın bir değer kaybı var. FK'sında zaten 1.10 bandından çıkardı bu durum. Ama piyasa defter ortalaması geçmişine göre oldukça güzel seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bakın kısa vadeli yükümlülükleri %28, uzun vadeli oranı %24'ü, kasa şu bölüm gayet güçlü bir kasa yapısı var. Bu da cari oranına olumlu etkiler. Birlerde aslında ama şu anda hani bu kısa vadeli yükümlülüklerin çok büyük seviyede olmadığını düşünüyorum. Gayet güzel. Hemen şöyle bir bakalım Anadolu Efes'in tekniğine. Bakın Anadolu Efes'te 37 liralardan 23 liralara çok ciddi bir düşüş var burada. Nereye geliyor? EMA 377 seviyesine desteklere gelmiş. Bakıyorum EMA 377'nin çalıştığı dönemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kuvvetli bir destek bölgesinde yer alıyor. Bunun da altı gelir mi? Demin Anadolu Sigorta'da gördüğümüz gibi mümkün oluyor ama hani en dipten alacağım, en zirveden satacağım hırsı zaten yanlış iter. Temettü yatırımında zaten bir yerden başlanır. Kademeli alımlar, her ay alımlar ile sürecinizi takip edersiniz. Bu yönleriyle bu düşüşlerin şirketlerde fırsatlar yaratabileceğini düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi hususlar değildir. Borsada birçok değişkenlikler var. O yüzden temettü yatırımınızı da sektörel çeşitlilik yapmanız mutlaka gerekmekte. Son şirkete hemen geçiyorum. Otkar 3. olabildi. Önemli bir atak yaptı. Şöyle görelim. 7. sıradan 3. sıraya yükselebilmiş durumda. Otokar'daki süreçte de son bilançosu gayet güzel bir bilanço geldi. Bakın 525 milyonluk en zirve net kar. Bu FAVÖK'te de çok güzel yansımış. Ayrıca satışları da çok ciddi arttırmış. Şirketin faaliyetleri gayet güzel gidiyor. Kısa vadeli yükümlülükleri bakın daha fazla. %47'leri buluyor. Hemen cari oranını görmek lazım. 1.39'larda ödeyebileceği bir borçlulukları olduğunu görüyoruz. Öz sermaye karlılığı %83 ile oldukça yüksek seviyelerde önemli ataklar, büyümeler yapan bir şirket Otokar'da. Hemen şöyle Otokar'ın tekniğine baktığımızda da şirket 477'lerden 400 liralara gelmiş bir düşüş var. Tekniğine baktığım zaman bu şirket diğerlerinden ayrışıyor. EMA 55 ve bulutunun üzerinde olması önemli bir pozitiflik. Yani trendinde de bozulan bir durum yok şirketin. Tabii ki QJS'nin de üzerinde olsa haliyle gönül onu daha çok ister. Ama şu anki durumda da altında güçlü destekler bulunmakta.
Diğer iki şirketten ayrışmış durumda Otakar. Şirketin hemen şöyle sizlere piyasa defter ortalamasında geçmişine göre bir karşılaştırmasını da göstermek istiyorum. Bakın 13'leri gördüğü dönemler var. 9-10'larda çok uzun süre kaldığı dönemler var. 6'lar şirketin bakın şu bölgelerde 6'lar yani geçmişine göre önemli bir alt bölge olarak görülüyor. Bakın burada 2017'lerde de yine 13'lerde çok fazla kalmış. Belki yine şirketin o piyasa defter ortalamalarının yine daha yüksek seviyelere gideceği günlerde gelebilir. Bu da bir fırsat yaratabilir. 6'ları çok fazla test edip tekrar yukarıya gidebilmiş Otakar. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuşumdur. 3 tane şirketi anlatmak istiyorum. Her ay zaten yeri geliyor ciddi bir fiyatında düşüşler olduğu zaman öne çıkabiliyorlar. Veya yabancı fonlarda ciddi girişler olduğunda da öne çıkabiliyorlar. Veya güzel bir bilançoyla. O yüzden bu bölge zaten değişiklikler de gösterebiliyor. 3 tane şirketin bu şekilde teknik ve kısa bir temel incelemesini yapmak istedim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bu noktada sizlerin beğeni ve yorumları benim için çok kıymetli. Ben de elimden geldiğince gayret etmeye devam edeceğim. Bu şekilde yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.